Selam Mert.
Selam Ayça.
Bugün sana sormak istediğim bir soru var. Melasoft'ta S A P tarafındaki işleyiş nasıl? Bize bir danışman gözünden bahsedebilir misin?
Tabii aslında danışmanlar olarak yoğun bir iş temposuyla çalışıyoruz. Bu noktada doğru materyallerle aslında iş takibi yapılarak işte proje yöneticilerinden ya da servis yöneticilerinden aldığımız taskları aslında bitirmekle uğraşıyoruz. Genellikle birçok modüle hizmet veren bir şirkette olduğumuz için bilgiye ekip olarak kolayca ulaşabiliyoruz. İyi ve dinamik bir ekip var aslında burada. O yüzden takılı kaldığımız her noktada hızlı çözüm üretebiliyoruz ekip içerisinde. Böyle bir işleyişimiz var. Onun dışında gelen sorunlara sadece çözüm bulmak değil, onlara böyle kalıcı çözümler bulup aslında konuları tekrarlamayacak şekilde çözmeyi genellikle hedefliyoruz.